Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün tekrardan insanlarla şöyle güzel neşeli bir sohbet edip şöyle sizlere güzel seyirli bol kahkahalı bir video sunmaya çalışacağım. Ama biliyorsunuz ki son iki deneyimim başarısızlıkla sonuçlandı arkadaşlar. Sinirlerinize hakim olacağınıza inanıyorsanız son iki videoyu da gidip izleyebilirsiniz. Videoyu beğenirseniz şahane olur arkadaşlar. Sadece küçük bir ricamdır bu da. Ben çok heyecanlıyım yeni set için bu arada.
Karşılaşma bulundu.
Yani bir gün 7 saat kaldı diyor yeni set. Yani yarın gelmeyecek mi? Bir gün 7 saat, yarından da sonra mı gelecek bu set? Ne zaman gelecek bu set? Biri bana açıklasın artık, yeter ya. Yani 3 dakikadır oyuna girmeye çalışıyoruz.
Bir yardımcı olun hadi.
Bende var.
Sağ ol canım.
Niye bu kadar düşündün oğlum? Bir tane kostüm atacağız alt tarafı.
Eyvallah Maymun Ghost da. Oğlum klasik ne lan? Uzaydan mı getirdin ablacığım bunu?
Yer çekimsel uranyum nöro ateşleyici.
Adını biliyorum, adını biliyorum.
<laughs>
Niye?
Güzel değil mi? Bence güzel.
Yani kötü değil ama daha iyileri var.
Yapma be.
Ayakta kalan son oyuncu.
Onu nasıl alamadım?
Spike ortada düştü.
Ona da mı sağ klik gömmeliydim? Ims.
Neden yani? Neden ayrılırsın ki?
Bence bağlanamadı. Biz çok geç girdik oyuna.
Bilgisayarı şey oldu.
Evet.
Tamam, bilgisayarı çöktüyse sıkıntı yok.
Ekranı gitti.
Ama çıkmak için maça girdiyse
Hı hı.
Bıçaklara da dikkat.
sövmeyi hak ederim.
Kan kaybı hiç iyi değil.
Sövmeyi hak ederim. Sövmeyi hak etmek.
Ultim hazır değil.
Sövmeyi hak etmek nasıl bir şey ya?
Sövülmeyi yanlış söyledim. Sövülmeyi hak eder.
<laughs>
Ya abi istemediğim hep geldi diye bozabilir yani mesela o tip durumlar da var. Çok karşılaşıyorum ben.
Ya yok, ekranı gitti.
Tamam onun için demiyorum, onun için demiyorum.
Yok ama belliydi zaten. Çok geç yüklendik ya.
Sesim mi?
Can isteyen gelsin.
Önünde önünde.
Ya 100 ISO 100 ISO.
Öldü.
Burası.
Bir tane base.
Phoenix'in Vandal'ı var, 55 vurdum.
Arkadan gelebilir şurada.
Buraya dikkat.
Mid hala.
Bir düşman kaldı.
Lan Sky sen Warlicia mısın?
Helal Jet.
Şahin uçtu.
<laughs>
Warlicia.
Kör oldu.
Kim miyim?
İyi tarattım.
Warlicia.
O kim be?
Var ya. Bir tane içerik üret.
O kim be?
Oğlum aynı olan.
Vandal'larda ne var? Aa Ende var.
Elimizde yok.
Atsana.
Oğlum yerden beleş
Evet, RGX'i verip onu aldım.
Bence güzel bu arada. Farklı yani.
Evet bu da güzel. Ama senin envanter biraz garip galiba.
Farklı olmayı seviyorum ya.
Uy.
Oğlum Sky Warlicia kesin bu arada.
Beraberlik sarmıyor.
Ben biraz farklıyım sanırım.
Lan geldim.
Az bir şey.
Benim piklilik seviyesi.
Arkadaşlar nasılsınız?
Sensiz eksiktik be
Abi.
İyi seni sormalı.
Reyna.
Ah teşekkürler.
Reyna özlettin kendini be.
Sky harbiden şey misin?
Önümüzdeler.
Warlicia mı neyin?
Oğlum o bence ya.
Bence de o bu arada.
Varlisi mi?
Ama envantere falan bak.
Çabuk komik bir şeyler yapın, videoya çıkalım.
Oha sen YouTuber mısın?
Çabuk komik bir şeyler yapın, videoya çıkalım.
Abi.
Ben globalim.
Warlicia mısın? Abi en büyük
Ben de globalim.
Aa.
fanınım yemin ediyorum.
Az önce dedim bu arada, ben dedim kanalına bak dedim, öyle tanırsın.
Hayır oğlum annenle olan videonu izledim.
Reyna main'im.
Annen çok tatlı yemin ederim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ultim hazır.
Lan o harbiden Allah.
Para
Sağ yakın.
Oğlum bu saatte nasıl yapıyorsun?
ISO midde, ISO midde.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Kırdım
Şu ISO'ya
Allah'ım
kalkanı.
kalkan veren adamı bulmak lazım.
Allah'ım sen korudun beni Rabbim.
Ben liseyi çok sevdiğim için şu anda onu düşünüyorum.
Ama bilmiyorum ya.
<laughs>
Taraf değiştiriliyor.
Biraz biraz kolpalıyorsunuz gibi geliyor bana ya.
Yok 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 yok.
Az bir şey abla, az bir şey.
Kolpalıyor Reyna kolpalıyor. Dedim ben dedim. Ben dedim git Warlicia diye. Hatta adını anlayamadı önce. Varlisa mı ney falan yaptı.
Yok.
Dedim ben böyle böyle
Varlisa.
Bu
yazacağım
Ya o zaman
erkekler hep güven kırıyor ya gerçekten.
dedim YouTube'a dedim.
abi ne ala?
Gerçekten ya biz. <laughs>
Oğlum o zaman annenle olan videonu nereden biliyorum, hadi bak.
Oğlum ana ekranda o çıkıyor lan.
Annesi var diye izlemiş. Oho.
Yo çıkmıyor.
Ben CS'de ay lan öyle değildi dur. AK'yi 40 parçaya bölebiliyorum işte o.
<laughs> Abi onun üstüne yıllar geçti ya.
Ben 45 canla ne yapayım?
Alırsın.
Clutch King aldın.
Videodayız öyle düşün.
<laughs> Bu nasıl kör olmadı lan?
Clutch King.
Enter.
Ay yok yok gelmez. Video çıkıyoruz mu video?
Tamam akşam izlersin YouTube'da.
Yeah.
Harbi mi?
Abi.
Mesela bir de ben Warlicia değilmişim. Sesim çok benziyormuş sadece.
Hadi hadi hadi.
Sizi kandırıyormuşum
Yok öyle.
Olsun canı
şu an.
Yok ya şeyin kaliteli.
sağ olsun, canı sağ olsun.
İlk ben tanıdım seni.
Yine de mutlu ettim sizi değil mi? <laughs>
Yes. Daha da mutlu edebilirsin VFB.
Neden mutlu etmişiz derken bizi
Ha,
Ah
kandırdığını gördüm.
şey zaten o Alaaddin'in sihirli lambası bu.
keşke.
Bence köpek.
Mesela
Kötü yani.
Helal.
Jet deşlemişti midden.
Dur burada.
Jet gel gel gel. Arkana bak Jet.
Ya dur.
Ya o pingi atmasam adamı vuracağım ha. Hadi oğlum.
Çabuk çabuk.
Aldınız bu ele.
Ya bunlar lose'ladı ya.
Çözüyorum koru.
Helal lan.
Helal lan.
Helal.
Ben
Mevta.
Can çok acil can lazım.
Reyna da orada.
10 canım var.
Ya 114 vuramıyorum.
Abla can, abla lütfen can.
Spike A'da düştü.
Çok teşekkür ederim.
114 jet.
Ayakta kalan son oyun.
Lan bu ISO nerede?
Aldın.
Spike yerleştirildi.
Helal.
Helal.
Helal abla helal.
Ben dedim ya, ben dedim yani.
Kursun da ultim gelsin diye yoksa çoktan vururdum.
Oy. Diyorsun ya.
Şahin uçtu.
Helal.
YouTuber geldi ya, bir hava atmam lazım ya.
<laughs>
Hadi.
Tabii ki.
Tebrikler. YouTuber buff'ı. Artı 99 gameplay.
Reyna sağ ol.
Çok teşekkür ederim.
Kazanan alır.
Yok yani.
Ha, içerik çıkartmamız gerekiyor bence hala.
Ama sövme.
Çok sıkıcı bir short oldu. Biz Reyna ile kavga edelim.
İçerik lazım.
Böyle kendinizi
Arkadaşlar içerik lazım.
Harbi harbi.
germenize gerek yok. <laughs>
Reyna kavga ediyoruz.
Sen ne kim ya?
Babaannen. Babaannen. Oldu mu? <laughs>
Oldu
Oldu mu?
Sizce
Kayıtta mıyız?
harika harika.
Oldu mu?
oldu mu?
<laughs>
<laughs>
İyileşsin ekibi.
Ya Reyna niye blokluyorsun?
Ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Sağ ol Kayo.
Aa çok pardon abla.
Alın onu. Love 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 love.
Hadi. Ben 40 vurdum.
Al.
Ben 40 vurdum ona.
İşimiz bitmiştir.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
GG.
İyi akşamlar abla.
İyi akşamlar mı? Kız saat 3.
Sabahla.
<laughs> Yani artık mesela oynadığım maçların aşırı troll, aşırı komik olmasından ziyade arkadaşlar konuşabildiğim insanlar gelmesi önemli, yemin ederim ya.
Ölüme çıktığını iyi hatırlıyorum.
Ya tatava yapma.
Beyler askerde de bizi alamazlar yahu. Asker prosuyum.
Tamam.
Tamam kardeşim.
Tamam kardeş. Eski sporcular da.
Hadi bizde.
Ne yaşadık lan?
I am the hunter.
Kız yanlış karaktere söyledin onu. O Sova'ydı.
Ananı satayım. Şeyimiz la bu YouTuber olan mı?
YouTuber.
Ne?
Burası.
Koşuyor.
Ha vallahi ilk defa video çekiyorum abla.
Vallahi
Oğlum abla ben seni takip ediyorum.
Ben de ediyorum abla. Üçümüz de takip ediyoruz.
Abla videoda mısın?
Videoda mısın abla?
Ananı satayım.
Galiba. Gelecekler A'ya.
Abla.
Oha lan. Hayatımda ilk defa YouTuber'la.
İkisine de vurdum.
Abla videoyu ne zaman yüklüyor?
Çıkmaz ayın son çarşambası.
Helal.
Ama.
Yavrum beni blokluyorsun, kurban oldum.
Hadi abla senden bir şeyler bekliyoruz.
Hadi abla.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Hadi abla. Sen de.
Ablam zıbardı.
Hadi oğlum esas prosuyum dedin. Helal.
Helalsin be abla be.
Senin
Helal be abla.
Haddini.
Helal lan bebe.
Helal abla.
Oğlum nasıl direkt beni tanıdılar ya?
Birazcık şov yapayım da.
Ben hala bu kadar tanınmaya alışamamış olabilir miyim?
Yap abim benim, yap.
Beğenmedin mi Sage? Bir garip garip baktın yani şimdi.
Çok beğendim abla, Allah razı olsun.
Evet abla sen kralsın ya.
Teşekkürler. Eyvallah.
Hepsi burada.
Geldi, short geldi.
Hadi Bartu yaparsın, döktür hadi. Hadi bak ünlü olacaksın.
Aç ultini. Aç ultini. Dağıttın onları.
Hadi ünlü olacaksın. Hadi.
Oy.
Helal olsun be. Olacaksın bak.
Spike A'da düştü.
Helal lan kurban senin.
Hadi bak ünlü olacaksın hadi.
Abla iyi çek bunları abla.
Son 10 saniye.
Sen de hadi.
Gözlerini kapatalım.
He kolsuz.
Burayı da çekeyim mi?
Kuramadı kuramadı.
Çek abla çek.
Yok abla.
Abla çek çek.
Abla Ezvin abla.
Arkandayım abim.
Spike yerleştirildi.
Ananı.
Abim ne yaptın ya? Hani ulti şov yapacaktın?
Ya yapılmadı ya, gelmedi.
Oh Kör oldum.
Abla o eğim ne?
Jet sen önden git.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hay anasını satayım ya.
Abla.
Ya sen nasıl bir ablasın? Kardeşlerini önden gönderip intihar ettin.
Önden gönderiyor ya.
Vallahi ya.
Allah nasıl abla ya.
Takipçilerim gönderiyor.
Değiştirmeden önce son tur.
Ben inanmıştım ama vurabileceğine.
Ya vicdansız kadın. Vicdansız kadın.
<laughs>
Abla bugün video gelir mi ya?
Gelir.
Bak bu çocuklar maksimum 13 yaşında, ben de 14 yaşındayım.
Hayır ya, şey çok güzel öldü.
Bizi umutlandırdın.
Ya şimdi bize diyecek yok.
Sen 14 yaşındasın.
Ya abla
Acımak yok.
Evet, ben 19 yaşındayım.
şimdi aklıma şey geldi.
Ufal da cebime girsin.
Gidip o ananı satacağım ya.
Peki ben burayı arkalamayı başardım mı?
Müziği de aldı adam ya.
Gölge çıkıyor. Yum gözünü.
Oh my god, dönüşe bak!
Bir düşman kaldı.
87 jet.
Bartu, sevdim seni.
Geldi.
Efendim.
Ya yeter be.
Beyler bakmıyor musunuz? Ulan hepsi kayıkhanede oturmuş.
Abla dedik bizi koruyamıyor ya.
Omen smoke'ları düşüyor. Sonra çok rahat bir şekilde giriyoruz.
Onun smoke'ları düşer misin?
Siz hepiniz kayıkhanede beklemeyin de.
Ayıkhane ne lan?
Alırız.
Gölgeler durmaz.
Kayıkhane ne la?
Gözlerini kapatın. Spike bende.
Ya.
Dön dön beyler dönün.
Buraya kadar.
Bartu, ultinin gücünü göster oğlum.
Ultim hazır.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Helal.
Hadi hadi.
Git kur bakalım Spike'ı. Allah'ım adam hala B'deymiş.
Nerede?
Kargom gelmiş, kapının sesini duymadık.
Duydun.
Aşağı geldi.
Nasıl kargo geldi de ben duymadım.
Short. Mid.
Abla galiba oyundan çıktı yenileceğimiz için.
Dise geçti.
Abla oynamıyor.
Ayda yılda bir YouTuber geliyor maçı, onda da bok gibi oynuyoruz abi. Ananı.
Geldim geldim geldim, pardon.
Ben seni koruyordum abla. Koruyabildiğim kadar.
Küçük bir kargo meselesi yaşandı da.
Abla senin her videoda kargo geliyor.
Ortada düşman var.
Sen zengin misin?
Büyüyünce olacağım. Kolun üstünde.
74.
78'de ben vurdum, heal basmış.
Ya zengin abla Allah kahretsin, nasıl vuramadın onu ya?
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Pislik beyler. Hadi görüşürüz abla.
Görüşürüz abla.
Elinize sağlık Cici.
Savunucular kazandı.
Ben olsaydım bu el farklı
Görüşürüz gençler.
Görüşürüz abi abla.
olabilirdi. Nasıl gidip komşuma bırakmış olabilirler? Ben evde otururken kapıyı nasıl duymamış olabilirim? Bu kadar oyunun içine girmiş miydim yani? Her zaman oyundayken çalıyor, gidip açıyorum yani kapıyı. Geleneksel Warlicia kargo açılımına hepiniz hoş geldiniz. İçerisinden çıkacak parçamız çok büyük olmakla birlikte sol böbreğimi bu parçayı alabilmek için ipotek ettirdim. Ayrıyeten <laughs> uzun bir süre kargo gelmeyecek eve. Öncelikle bir tane üst almıştım kendime arkadaşlar. O geldi. Ama asıl olay zaten bu üstte değil. Asıl olay bu alttaki kutuda. Kocaman bir kutu gördüğünüz üzere.
Böyle tutunca da şey gibi gözüküyor. Kötü duruyor yani, böyle çeyizlik eşyaymış gibi duruyor da bence giysem güzel olur. Bu da arkadaşlar kocaman bir makine. Yani almakla almamak arasında çok gidip geldim. Yani bir gaza geldim aldım bunu ama arkadaşlar hani inşallah ödemesi de nasip olur. Kaç kez kutulayacaksınız daha ya? Evet arkadaşlar. Kızlar anlamıştır. Yani yaşı büyük kız izleyicilerim varsa anlamıştır. Bu bir IPL cihazı arkadaşlar. Tüylerden kurtulmak için, kıllardan kurtulmak için. Biz insan vücudunda tüy çıkmaz çünkü. Hemen kısa bir biyoloji bilgisini de araya soktuk. Kız erkek herkes kullanabiliyor. Reklam falan değil bu arada. Kendim para vererek aldım. Taksitle aldım. Ve kaç ay ödeyeceğim bunu. Artık o kadar samimi hissediyoruz ki yani şu makineyi aldığımı bile size gösteriyor olmak aramızdaki samimiyeti aile boyutuna taşıyor bence. Ben dışarıdaki güzellik merkezlerine gitmeye biraz çekiniyorum. Hem hijyen açısından hem utangaçlık açısından. O yüzden dedim ki artık yani 25 yaşına geliyorsun Buse. Şu kıllardan bir kurtulman lazım dedim. Böyle bir makineye giriştim. Ben işe yarayacağına umutluyum. Ya umut ederek aldım. Ama bundan sonra uzunca bir süre kargo göremeyeceksiniz. Çünkü gerçekten çok fazla para verdim buna ve bir süre para biriktirmem lazım ödeyebilmek için. Yani kredi, taksit çıkmasaydı nasıl bir şeyler alırdık bilmiyorum. Yani bunu da şimdi alma sebebim arkadaşlar, Ocak'tan Haziran'a kadar neredeyse %80'lik bir fiyat artışı göstermiş. Hatta neredeyse %100'lük bir fiyat artışı göstermiş. Yaz sonunu falan bekleseydim ya da borçlarımın bitmesini bekleseydim almak için hiçbir şey alamazdım. Bu devirde bir şeyi taksitle, krediyle alabiliyorsanız alacaksınız. Sonra onu ödemeye çalışacaksınız. Yoksa mesela 5 ay sonra alayım diyorsunuz, oluyor, alamıyorsunuz. Fiyatı artıyor gittikçe. En azından böyle taksitle falan girip bir şekilde almak daha mantıklı geliyor. Neyse, merak edenler varsa oturup hani süreci anlatacağım bir video çekmem ama 2-3 ay sonra bana Instagram'dan yazarsanız bilgi veririm, haberiniz olsun. Güzel iki maç geçirdik. Beklentimin çok üstündeydi. Normalde böyle tatlı konuşkan insanlar gelmezdi ama izleyicilerim denk geldiği için birazcık da pozitif videolar geçirdik diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim. Maçıma gelip pozitif enerjisiyle beni eğlendiren insanlara sizleri kocaman öpüyorum. Çok tatlıydınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bayın arkadaşlar. Öpüldünüz.